Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size havlularınızda ve namaz başörtülerinizde kullanabileceğiniz e, bu motifi anlatacağım. İğneme ipimi aldım ve sihirli halkamla başlıyorum. Sihirli halkamın içerisine beş adet zürafa yapacağım. Halkamı biraz kısıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde kilitliyorum. İpimi bu tarafa alıyorum. Ve ilk zürafamın üstüne sımsıkı bir şekilde geçiyorum. Bir sıra üstüne boş zürafa gideceğim. Hemen şu yana geçtim. Şöyle. Ve beşinci zürafamı yapıyorum. Ve şu baştaki zürafamın en üstüne sımsıkı şekilde geçeceğim.
Buraya üç tane gözleme ile yaprağımın yapımına başlıyorum. üç. Gerdirme ipimi başa alıyorum. Sağdan ve soldan, yani baştan ve sondan arttırarak gözlemelerimi on beşe çıkartacağım. Benim elim küçük olduğu için ben on beşe kadar çıkartıyorum ama gözlemeleriniz büyük düşüyorsa siz kendinize göre eksiltebilirsiniz. on yapabilirsiniz, on bir yapabilirsiniz. Benim elim küçük olduğu için, yani gözlemelerim küçük düştüğü için ben on beşe çıkarttım. Ama gözlemeleri büyük düşen birinin yaptığı zaman gözlemeler büyük olduğu için yaprak da çok büyük olacaktır on beş gözlemeye çıktığınızda. O yüzden kendinize göre ayarlayarak yapabilirsiniz. Yani arzu ettiğiniz şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi sonuncu arttırmamı da yapıyorum. Evet. Sayımız beşe çıktı. Bu şekilde sağ ve sol olmak üzere, yani baş ve son olmak üzere sayım on beş olana kadar çıkıyorum. Evet hanımlar, ben on beşe kadar çıktım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. on beş geldikten sonra germe ipimi geriye alıp bu sefer de beş sıra eksilteceğim. Yani en üstte on gözlemem kalacak. Şöyle. Şu germe ipine çok dikkat etmeniz lazım. Hani sıfıra sıfır olması lazım. Ee, burada biraz potluk kalırsa hani kötü bir görüntü oluşturacaktır. Çok da gergin olursa bu sefer e, kavis alacaktır yapraklarınız. Yani çukurlaşacaktır tabak şeklinde. O yüzden germe ipine çok dikkat etmeniz lazım. Evet.
İpim biraz kıvrılıyor. Kusura bakmayın. Bu arada dışarıda çok fırtına var. Bilmiyorum videoya yansıyacak mı bu ses. Eğer yansırsa yapabilecek bir şeyim yok maalesef. Lütfen kusura bakmayın. Evet. Üst sıramız, ilk sıramızı eksilttim ben. Üst sıramız on kalana kadar eksiltme işlemimizi yapacağız. Evet. Bakın ben beş sırada eksilttim. Şu üst sayım on oluncaya kadar eksiltmemi yaptım. Ve üç tane bunun gibi üç gözlemeye yaprak yapacağım. iki gözleme boş kalacak bu yeşil yaprakları için. Diğerlerine de aynı sayılarda aynı işlemi yapacağım. Ee, geleceğim ondan sonra birlikte bu üst sırasını nasıl birleştiriyoruz, bu damarları nasıl yapıyoruz, onları da birlikte yapacağız. Evet hanımlar, ben böyle üç yaprağı da yaptım. Gördüğünüz gibi şurayı ipimi ekledim. Şimdi şu kenarlardaki gözlemelerden bunun kenarına boş kontür geçeceğiz. Şöyle hiçbir gözleme atlamayın. Mümkünse buraları tek düğümle geçin. Çift düğümlü biraz kaba durur. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Evet, ben buraya kadar hiçbir gözleme atlamadan buraya kadar geldim. Bu iki yaprağı birbirine birleştirmeyi göstereceğim size. Tam şu arttırmayı bıraktığımız yere kadar devam ediyoruz. Yani on beş gözleme olan yer var ya, oraya kadar devam edin.
Arkadan gelen sesler için kusura bakmayın. Evde çocuk var. Doğal olarak ses yapıyorlar. Şöyle bakın. Şuraya kadar geldim. En son arttırdığımız yer var ya, on beşinci sıra. İlk eksilttiğimiz yere kadar geldim. on beş, on beşe batmadan. Yaprağımı şu şekilde tutuyorum. Bakın şöyle. Affedersiniz bir saniye. Şöyle iyice ayarlayın. Evet. Diğer eksilttiğimiz yer bakın on beş değil. Şöyle göstereyim. Diğer eksilttiğimiz yere, ilk eksiltme yaptığımız yere, yani on dördüncü gözlemeye, on dört gözlemeli yere şu sımsıkı geçiş yaptım. Şöyle göstereyim. on, on beş arttırdığımız yerin üstüne, yani eksik, ilk eksiltme yaptığımız yere. Ve aynı şekilde buradan böyle devam ediyorum. Hiçbir gözleme atlamadan bu şekilde hiçbir gözleme atlamıyorum. Bunu da aynı şekilde beş sıra aşağıya inecek şekilde kontürünü geçeceğim. En üst sıra birinci sıra olduğu için şurası, burası ikinci sıra, üçüncü sıra, Dördüncü sıra ve beşinci sıra. Eksiltme yaptığımız yer yani. Şöyle tekrar göstereyim. beş sıra aşağı indim. En üst sıra bir, iki, üç, dört, beş. Yani on beşinci gözlemeye batmadan yaprakları birbirine birleştirerek aynı şekilde buradan da eksiltme yaptığım yere, bak on beşinci gözleme değil, şu eksiltme yaptığım yer. Şöyle ayarlayayım. Evet, ayarladım. Buraya sımsıkı geçiş yapıyoruz. Arada boşluk bırakmadan sımsıkı. Şöyle netleşsin. Evet. Aynı şekilde devam edeceğiz. Evet, böyle devam ediyoruz. Bu aşağıya gelene kadar kenar kontürünü yapmaya devam edeceğiz. Evet, bitti şimdi. Bakın komple etrafına boş kontür geçtim. Şu dibe geldim. İpimi kesmiyorum. Şimdi şu arayı nasıl birleştireceğim ve damarlarını nasıl yapacağım onu göstereceğim size. İpimi şöyle alttan geçiriyorum. Bakın şuradan geçiriyorum. Daha sonrasında şuradan dokuzuncu sırayı bulup oraya batacağım. Bakalım, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şuraya kontür geçtiğimiz hemen yerin yanına batıyorum. Şöyle bakın kontüre paralel. Tekrardan alttan geçiyorum. Bu sefer on birinci sıraya. Yani hep tek sıraya. on birinci sıraya bakalım. Yani burası dokuz ise on, on bir. on birini de şu yana batıyorum. Yani şu dokuzuncu sıraya battığım damara paralel bir sıra boş bırakıyorum. Şu şekilde. Bakın şöyle paralel bir sıra boş bıraktım. Tekrar aşağıya geliyorum.
Bu sefer de on üçe batacağım. Burası on bir ise on iki, on üç. on üçüncü sıra burası. Ortasını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ortası burası. Buraya da bat, batıyorum. Ölçülü olması için, hani bu şekilde düzgün durması için böyle sayarak yapıyoruz. Yoksa biraz karışık durabilir. Devam edelim. Şimdi bunları yapmak daha kolay. Aynı sıranın hizasına bakıyorum. Arada bir boşluk, ortasını buluyorum. Devam ediyorum. Tekrardan aynı şekilde geliyorum. Evet. dokuzuncu sırayı buldum ve şurası kontür yeri olacağı için yine yan tarafına batıyorum aynı şekilde. Bakın. Gördüğünüz gibi. Sonra çeviriyorum arkasından. İpimi şu şekilde tutarak bunların altından geçirip buraya bir düğüm atıyorum ki bunlar kaymasın, üst üste binmesin, muntazam dursun diye. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle durdu. Şimdi şu buradan şuradaki dipteki gözlemeye batacağım. Evet, doğru yere battım. Şöyle göstereyim size de. Şu hani üç ile başladığımız yer var ya, onun başına battım. Şimdi bunu karşılıklı olarak karşısına, buradan birazcık zor olacak ama şu arka tarafa da dikkat edelim. Arka taraftakileri de almayalım. Evet. Şöyle. <clears throat> Gözlemeler küçük <laughs> olduğu için yanlış yere batmamak için uğraşıyorum. Bu şekilde karşılıklı gözlemelerle böyle yukarı kadar çıkıyoruz. Evet. Bakın sağ sol sağ sol sağ sol şu şekilde yukarı kadar çıktım. Şimdi aşağıya ineceğim. Hiç kesmiyorum. Devam edeceğim çapraz çapraz aşağıya inmeye. Şuradaki gözlemeye batıp Şu gözlemeye tekrardan batıyorum. Bakın. Tekrardan buraya batacağım. Tekrardan buraya batıyorum. Bir altına. Bakın. Gördünüz mü? Çapraz oluyor. Devam edelim aynı şekilde. Burayı karıştırmamanız önemli. Karıştırırsanız biraz karışık bir görüntü olur. Böyle hoş bir çaprazlık olmaz burada. Evet. Bakın. Çok güzel bir çaprazlık oldu. Evet. Şöyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıya kadar bu şekilde iniyorsunuz. Şöyle devam edelim birlikte. Evet. Pardon, yanlış yere battım. Şöyle devam edelim. Gördünüz mü? Şu şekilde şöyle netleştireyim. Çaprazlama aşağı iniyoruz. Evet. Bakın her yerinin kontürünü geçtim. Aynı damarlarını da dediğim şekilde yaptım. Çaprazlama iniyoruz. İki, burayı da aynı yapıyoruz. Burayı da aynı yapıyoruz. İpi kesmeden hemen diğer gözlemeye arkadan geçip yukarı çıkıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Tekrar alttan ipi bu aşağıya inince şu damarı için ipi alttan verip dediğim gibi dokuzuncu sıra, on birinci sıra ve on üçüncü sıra. dokuzuncu sıra, on birinci sıra, dokuzuncu sıra. Ondan sonra arkadan tekrardan bunların hepsini toplayıp düğüm atıp bırakıyoruz. Şimdi yeşil yaprağına geçelim birlikte.
Şöyle de göstereyim yaprağı da. Şu beş gözlemeyle başlamıştık ya, diğer iki gözlemeyi boş bıraktık. Bu iki gözlemeyi yapacağız. Gözlemelerden hemen bir tanesine ipimi sabitliyorum. İpim bu tarafa gelsin ki bu ipi gizleyelim arkadaşlar. Şöyle hemen bir gözleme yaptım. üç gözlemeyle başlayacağız. Ben buradan hemen ipimi dipten kesmek istiyorum. Şu şekilde. Ve buranın içerisine iki gözleme daha yapılacak. Ve üç. Bakın. Hiçbir yerde düğüm izi olmadı. Şimdi bunu sağ, sol ve orta olarak arttırıp beşe çıkartacağız sayımızı. üç yerden arttırma yapacağız yani. Gerdirme ipimi alıyorum. Çok da gerdirmeden ortadan da arttıracağım için hafif bol bırakarak, pay bırakarak şöyle baştan artırıyorum. Ortaya geldim. Ortadan arttıracağım. Tekrar aynı gözlemeye batıyorum. Burayı çok böyle minik bırakıyorum. Yan tarafa geçtim. Son gözlememiz. dört oldu sayımız ve sondaki gözlemenin içine tekrardan batarak oradan bir gözleme daha yapıyorum. Bakın. Sayımız beşe çıktı. Şu şekilde. Tekrardan geri alıyorum. Şu beş sırasını, bu hariç, şu sıra hariç beş sıra ortadan koruyarak sağ sol arttırma yapmıyorum artık. Yan tarafa geçeceğim. Evet. Sadece ortadan arttırarak beş gözlememi beş sıra koruyacak şekilde yukarı çıkacağım.
Şöyle. Bu birinci sıramızdı. Sadece gördüğünüz gibi sağdan soldan hiçbir şekilde arttırım yapmıyorum. Ortadan beş gözlememi koruyarak çıkıyorum. Sadece ortadan arttırıyorum. iki, yani iki gözleme korudum. iki sıra korudum beş gözlememi. <clears throat> Evet, böyle aksilikler oluyor maalesef. <laughs> Düğümlenebiliyor iplerimiz. Evet. Üçüncü sıram da bitti. Dördüncü sırama geçiyorum. Bakın. Tekrar ortadan arttırdım. Hep aynı yerden arttırma yapıyorum. Dördüncü sıram da bitti. Evet, son sırama geçiyorum. Beşinci sıraya. Evet. Son orta arttırmamı yapıyorum.
Evet. Beşinci orta artırmam da bitti. Yani beş gözlemeyi beş sıra korudum. Şöyle göstereyim. Evet. Eğer kafanız karışırsa şu dipten üç yaptık ki oradan bir sayabilirsiniz tam ortadan arttırmaları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani üç sıra üstüne de bir beş sıra çıktık ya, ortadan arttırdık. Onların ikisi hariç beş sıra, onlarla dahil şu dipten saydığınız zaman yedi sıra çıkmış olmanız lazım. Şimdi eksiltiyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir yerden arttırma yapmadan bir gözlemeye kadar eksiltiyoruz yaprağımızı. Kusura bakmayın, ipte bir küçük düğümlenme sıkıntısı yaşadım. Ee, üç gözlemeye oldu şimdi, eksilttim. Tekrar ipimi geri alıyorum. Bir gözlemem kalana kadar. Evet. Son iki. Evet. Bu da son sıramız. Bir. Üste çıkıp çift düğüm atıyorum ve çektiriyorum. Bu şekilde. İpimi de tam dibinden kesip çakmağımla yakıyorum. Şu şekilde göstereyim. Ben şimdi ben diğer yaprağını da yapıp bitmiş haliyle sizin karşınıza çıkacağım tekrardan. Evet hanımlar, bakın bitti. Gördüğünüz gibi çok şık, çok tatlı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yaparsınız. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Instagram adresimi tekrar videonun altına ekleyeceğim. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.